Şimdi burası şöyle musculus occipitofrontalis. Şurası musculus occipitofrontalis'in venter frontalis'i. Burası musculus occipitofrontalis'in venter occipitalis'i. Şurası e, musculus auricularis superior, musculus auricularis anterior, musculus auricularis posterior. Daha sonra şurası musculus orbicularis oculi, musculus orbicularis orbitalis. Daha sonra e, şurada ductus parotideus'un üstünden geçtiği musculus masseter, delip geçtiği musculus buccinator, şirkusu zygomaticus major, musculus zygomaticus major, yanındaki zygomaticus minor. Şurası musculus levator labii superior, musculus levator labii superior alaeque nasi. Şurası musculus nasalis. Daha sonra şurası musculus risorius. Şurası musculus depressor angularis, musculus depressor e, labii inferior, musculus mentalis. Daha sonra şurası musculus temporalis. E, şimdi alt tarafa geliyoruz. Hyoid kaslara geliyoruz. Suprahyoid, infrahyoid var. Suprahyoid kaslarımız. Şurası e, musculus digastricus venter anterior. Şurası arkada olan musculus digastricus venter posterior. Musculus stylohyoideus. Digastricus venter anterior'un üstünde bulunduğu musculus mylohyoideus. Daha sonra e, şuraya alttaki kaslara geliyoruz. Şurası omohyoideus venter superior, omohyoideus venter inferior. Şurası sternohyoideus, şurası sternothyroideus, şurası thyro thyrohyoideus, şurası da thyrohyoideus, şurası musculus scaleni S C M, sternocleidomastoideus, şurası trapezius, ee, şurası semispinalis capitis, şurası splenius capitis, levator scapula.
Acele et, az kaldı.
Daha sonra anterior falan şurada gösteriyoruz.